İstiyorsan konuşalım.
Roblox var mı yok mu?
Hala yok ama var da neyse. Hep beraber. Ya ben giriş yapmıyorum ya.
Niye?
Yapamıyorum. Arkadaşlar bugün Flipa Clip'te P U B G animasyonu nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi P U B G, P U B G, P U B G deyince ilk aklınıza uçaktan aşağı düşüp mal gibi ölme yöntemleri geliyor tabii ki. Şaka. Hepinizin aklına bir uçak geliyor. Ve o uçaktan atlayan adamların bir çorba için gerizekalılık yaptığı anlamına geliyor. Gidip bir işe girsinler, para kazansınlar lan. Bir çorba parası için adam mı öldüreceğiniz? Evet, çok mantıklı. Evet. Animasyona bir uçak yaparak başlıyoruz.
Yanlış ya.
Evet, dünyanın en güzel uçağını yaptım arkadaşlar.
Koya geçeyim. Gelmeden önce
Neyse, anladınız siz uçak olduğunu. Dı dı dırırı, dırı dırırı. Ne? İlla gidip bir tane şarkı koyup dans mı edelim? Dı dı dırı dırı, dırı dırı. Dünyanın en güzel şarkısı. Şimdi buraya geldik ve geri zekalı öç birisi atlayacak. Evet, atlayacak. Ya ben ne boş anlatıyorum ya. Şunu kaç yapacak mıyım?
Sen çünkü boşsun da o yüzden.
bir yetmiş yapıp çizin bence. Sonra bir sonra uçak birden yok oldu. Ananı arvadını. Uçak ben gidiyorum hadi görüşürüz dedi ve kayboldu. Önünü siki. Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor.
Aman tanrım dedim. Anı.
Neyse. Şimdi uçağı sildiğimiz zaman ne yapacağız? Tabii ki bir adam yapacağız. üç seviye kaskı olacak.
Hemen kasımı bulmuşlar. Herhalde kaskın üzerine.
Dı dı dırırı, dırı dırı, dı dı dırı dırı. Evet, bu üç seviye kask.
Çok boş yaptım, farkındayım.
<laughs> Sen boşsun. E, hayatta en boş olan insan sensin çünkü.
Dı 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 rı. Arkadaşlar burada bana trip atan bir gerizekalı var. Sen kimsin bana trip atıyorsun lan?
Gerizekalı lan. Arkadaşlar bu gerizekalı sakın uyumayın. Manyağın elinde gideni ya.
Evet arkadaşlar. O bir piş. Bir bir silah bulmuş. Ananız demiş sonra.
Ne silah ya?
Silah değil ki bunlar, el.
<laughs> Elini bulmuş.
Dü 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 rı rı. Evet, her zamanki gibi şanssızlar grubunda olduğu için tabanca bulmuş.
Senin taktiğin neydi lan?
Neydi?
Hani şu bir şey değil, bir şey değil diyordu ya, öyle açılıyordu. Senin taktiğin neydi o?
Ne taktiği ya?
Hani şu açık açılmayınca hani söylüyorduk ya.
Ben A F K değilim. Ben A F K.
Yani ben A F K değilim, ben A F K değilim, hiç A F K değilim. O bizim olaylarımızda inanmıyor Furkan da artık. <laughs> Ben A F K değilim, ben A Ben A F K değilim, ben A F K değilim.
Evet arkadaşlar, buraya da bir her stickman çiziyoruz. Oh yeah.
Ben A F K değilim.
Dı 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 dı.
Kardeşim açılır mısın? Açıl, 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 açıl. Açıl, açıl. Ben A F K değilim, ben A F K değilim. Açıl, açıl, açıl. Keserim seni. Çok mantıksız bir şey buldum. Niye kesiyorum ben? Ben A F K değilim, ben A F K değilim.
Açılmadığı için
Açıl, açıl, aç bakayım açıl. Lütfen açıl bak, mouse'u bile gösteriyorum, açıl. Biz A F K değiliz işte. Biz gerçek robot değiliz ya. Biz A F K değiliz kardeşim, açılır mısın? Tam senin taktiğine de uymuyor ya.
videoya çok boş sesler geliyor. Dı dı gırı gırı.
<laughs> Çünkü boş yapıyoruz. Ha. Ben A F K değilim, ben A F K. Ben A F K değilim biliyor musun? Abi ben A F K değilmişim.
Donk donk ediyor sırtımla. Bu ne ya? Ha. Abi sende de ne sırt varmış ya. Ben Afrika değilim, ben Afrika değilim. Bir arkadaşlar çığlık kopuyor. Ben Afrika değilim, ben Afrika değilim, ben Afrika değilim.
Çınar iyi ki bir ses çıkarma dedik.
Akşama kadar bekleriz biliyorum.
Okey, ben videoyu durdurayım. Evet, geldim. Ayrıldım bu adamdan. Evet, bu da Henry gücü diyor. Henry Citykman. Henry Citykman. Siktine seni. Diyor. Terliyor birden. Aman tanrım dedim. Terledi. Neden terledin lan? Gerizekalı. Bir şey mi yaptık? Terledi ya. Henry gücü. Cannonball, the cannonball. Cannonball bana telif at please. Henry gücü, Henry gücü, Stick gücü. Benim adım Henry, sikerim tavanı. Evet arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Bok gibi bir video oldu. Hadi bay bay. Lan video üç dakika oldu ya. Böyle yapın siz ya, yapın yapın.